İyi akşamlar efendim. Kim 500 bin istemez ki yarışmasıyla tekrar karşınızdayız. Karşımızda sıralama sorumuza en hızlı yanıtı veren Sefa Gürbilgiç var. Onunla yarışacağız bu akşam. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
İyiyiz Konan Bey. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Heyecanlı mısınız?
Vallaha işte evde yarışıyorduk hep hanımla. O zaman 500 bine kadar çıkıyorum.
Evet, evde daha kolay oluyor tabii.
İnsan burada daha kolay oluyor. Burada heyecan yapıyor insan.
Olsun, heyecanımızı atabiliriz. Kimle geldiniz yarışmaya?
Buraya eniştem Gürcan Bilgiç'le geldim.
Gürcan Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Konan Bey.
Nasılsınız?
<laughs> Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ne iş yaparsınız efendim?
Efendim ben serbest meslek sahibiyim. Bakkalım var.
Yeğeninize güveniyorsunuz herhalde.
Çok güveniyoruz kendisine. Zaten bizim başımız sıkışınca <laughs> gidip bütün soruları ona sorarız. Ailecek.
Peki, yarışmamıza başlayalım.
Hay hay.
Sefa Bey, bol şans diliyorum ve ilk sorumuzla başlıyorum. Üsküdar hangi ilimize bağlı bir ilçedir? A. Trabzon, B. İstanbul, C. Manisa, D. Eyüp.
Manisa. Manisa uzak olduğum bir konu ama herhalde sinir hastalıkları ile ilgili bir kentimiz.
Bu şehirlerden herhangi birine gitmişliğiniz var mı illerde?
Yok, daha önce bizim annemiz yasakladı bize.
Ordu'dan hiç çıkamadınız.
Çıkamadık. Şehir dışında hiç bulunamadık. Trabzon'la İstanbul arasında bir seçim yapmam gerekiyor.
Jokerleriniz var, kullanabilirsiniz.
Ben bir joker hakkımı kullanayım burada çünkü Trabzon'da gibi geliyor. İstanbul'da olabilir.
O zaman kullanalım.
Seyirciye sorma joker hakkımı kullanayım.
Tamam. Evet, Sefa Bey seyirciye sorma joker hakkını kullanmak istedi. Seyircilerimiz hazırlar. Soruyu yöneltiyorum. Üsküdar hangi ilimize bağlı bir ilçedir? A. Trabzon, B. İstanbul, C. Manisa, D. Eyüp. Süreniz başladı. Evet, sonuçları alıyoruz. A şıkkı için %0, B şıkkı için %0, C şıkkı için %1, D şıkkı için de %99 demişler. Seyirciler belli bir şıkta toplanmış.
Yani ne demişler?
Eyüp demişler %99, %1 de Manisa demişler.
İşte Konan Bey, çok zor oldu benim için bu. Çünkü ben İstanbul'la Trabzon arasında kalırken
Evet, sizin hiç düşünmediğiniz,
hiç düşünmediğim yerden bir de Eyüp çıktı.
İsterseniz ben size çekinizi vereyim.
Yok, o çeki siz alın da. Ben Konan Bey, İstanbul diyorum. Seyircileri dinlemeyeceğim.
Bana ne canım seyirciden? Tek başımıza geldik, tek başımıza gidiyoruz. Konan Bey bu dünyada.
Emin misiniz?
Tabii canım, bu insanlar bugün var, yarın bunlar zaten kast bunlar. Evet, İstanbul diyorum Konan Bey. Eminim, son kararım.
O zaman İstanbul'u işaretliyoruz. Bakalım doğru cevap İstanbul muymuş? Çok düşündü Sefa Bey. Evet. B İstanbul. Doğru cevap. Çok yordu. Çok yordu bu soru sizi.
Vallahi kanter içindeyim.
Terletti.
Konan Bey, vallahi kanter içindeyim.
Sıradaki sorumuz. Ünlü tenisçi kimdir? A. Domingo, B. Lucifer, C. Montana, D. Carrera. Sporla ilgilendik mi hiç?
Sporla yok. Annemiz yaptırmadı. Yasaktı bize spor. Şimdi bir kere Carrera değil, ona eminim. Carrera olmadığından. Çünkü Carrera bu bir kaplumbağa cinsi. Lucifer, oraya gidiyor aklım. Ben telefonla Joker hakkımı kullanacağım.
Kimi arıyoruz efendim?
Serkan Gürbilgiç.
Serkan Gürbilgiç. Neyiniz olur?
Benim ufağım.
Kardeşiniz.
Evet.
İlgilenir mi teniste?
Vallahi onun sporla arası pek fena değil. Bir dönem şey yapmıştı. Badminton oynamıştı lisanslı olarak. O bilebilir. Yani raketle oynanıyor ikisi de sonuçta.
Tamam, Serkan Bey'i arıyoruz o zaman.
Lütfen.
Alo.
Alo.
Serkan Bey, iyi akşamlar. Ben Konan Aşık. 500 bin istemez misiniz yarışmasından arıyoruz.
Mehmet bak işletiyorsun, Allah belanı versin.
Abiniz burada yarışıyor, Sayın Sefa Gürbilgiç.
Evet.
Bir soruda takıldı ve sizden yardım almayı uygun gördü.
Mehmet sen misin?
Eğer bu soruyu bilirse 150 YTL kazanacak.
Hakikaten yarışma mı bu?
Evet efendim, hazırsanız Sefa Bey size okuyacak soruyu.
Aa,
30 saniye süreniz var. Bol şans diliyorum efendim.
Biraz zor bir durumdayım. Biraz zor bir durumdayım.
Buyurun Sefa Bey. Serkan merhaba.
Acelem var. Evet. Abi sen misin?
Nasılsın, iyi misin?
İyi abi, sen nasılsın?
Sağ ol. Annem nasıl?
Annem kötü durumda abi, biliyorsun basuru vardı, azdı.
Sağ ol. Çok ellerinden öp.
Ne sağ ol abi.
Serkan, süre azalıyor, hemen okuyayım.
Evet abi.
Ünlü tenisçi kimdir?
Oku abi bak.
A. Domingo,
Evet.
B. Lucifer.
Evet.
C. Montana. D.
Ha, şimdi işler değişti.
Carrera.
Abi benim annemin basuru azınca hastaneye geldik.
Evet.
Bir boğum kadar çıktı.
He.
Bayağı da kötü durumda kadıncağız, oturamıyor.
Nasıl, iyi mi şimdi?
Bağırış çağırış abi her yer ya.
İyi mi durumu?
Bağırış çağırış. İyi değil diyorum, oturamıyor diyorum. İyi mi diyorsun abi?
Akşam araşalım o zaman Serkancığım.
Akşama bir gel de bir elini öp. Bir sevinir kadıncağız lütfen.
Anladım.
Hı. Abi şimdi sor.
Süreniz bitmek üzere.
Serkan, süre bitiyor.
Abi yanıltmayayım ama Lucifer olabilir. Lucifer olabilir. Yanıltmayayım ama tam emin değilim yani abi. Yanıltmayayım ama Lucifer olabilir.
Evet, tahmin ettiğimi söyledi.
Tam emin değilim. Tam emin değilim. Yanıltmayayım, Lucifer olabilir ama yanıltmayayım.
Lucifer dedi, tahmin ettiğimi söyledi.
Siz de mi Lucifer'i düşünmüştünüz?
Evet, ben de Lucifer yakın... Kapandı mı Serkan?
Kapandı, evet.
Koçum görüşürüz. Kendine bak. Evet, Lucifer. B. Lucifer.
Son kararınız mı?
Son kararım. Vallahi tutmazsa Serkan seninle görüşeceğim akşama. <laughs>